Evet sevgili seyirciler, bugün on Kasım Atatürk'ü bir kere daha ölümünün yetmiş altıncı yıl dönümünde rahmetle, minnetle anıyoruz. Tabii bu arada sadece anmakla kalmamak lazım. Bu tür özel günlerde ee, özellikle Cumhuriyet'in kazanımlarını bir kere daha hatırladığımız ve bir kere daha üzerinde durmamız, düşünmemiz gereken bir durum ve bir nokta. Bir kere daha bunun üzerinde e, kazanımlarımızı yeniden hatırlayıp onları e, yok etme noktasında da elimizden geleni de yapmamalıyız. Tabii bu arada Cumhuriyet'in kazanımlarıyla birlikte baktığımız zaman bugünlerde e, özellikle din üzerinden insanların dolandırılmaya çalışıldığı bir süreci de yaşıyoruz. İşte Cumhuriyet'in kazanımlarından bir tanesi de buydu aslında. İnsanların e, dini değerler üzerinden e, işte bir takım şeylere alet edilmemeleriydi. Ve maalesef geçen süre içerisinde yeniden bu konu bir takım insanlar tarafından insanların inançları sömürülerek bir e, soyguna e, ve insanların duygu sömür, duygularının sömürülmesine ve din üzerinden de e, bu insanların varlıklarını çalma çırpma noktasına kadar gelmiş durumda. Bu tarihin çeşitli dönemlerinde oluyor maalesef. İşte Çorum'da yaşanan garip bir olay var. Haberlere de yansıdı. Adam birisi ben Allah'ın elçisiyim, siz de bu Yasin-i Şerifleri alacaksınız diyor iddialara göre. Ama gönlünüzden ne koparsa verin diyor. İşte evde oturuyor da hanımlarla bu adam epey de işte onlara vaaz falan da veriyor. Sonra kalkıp gideceği zaman hanımlar dört yüz küsür bin lirayı aralarında toplayıp bu adama veriyorlar. Sonra da şikayet ediyorlar. Ya kardeşim niye veriyorsunuz dört yüz küsür bin lirayı? Sonra da niye şikayet ediyorsunuz? Bu da anlaşılır bir şey değil. Geçtiğimiz günlerde yine Eskişehir'de oldu. Adam birisi geliyor, ben Hızır Aleyhisselam'ım, size de işte Veysel Karani Hazretlerini getirdim diyerek bir takım insanların dini duyguları üzerinden insanları çarpmaya çalışıyor ve çarpıyor da. İnsanlar her ne hikmetse çarpılıyor. Çarpıldıktan sonra da akılları başına geliyor. Daha önce Çorum'da da oldu. Ben Hızır Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam'ım, işte e, sizi ziyarete geldim diyerek yaşlı bir çiftin evinde bir süre işte bulundu. Hatta o yaşlı çiftten istediği paranın yarısını vererek vatandaş Hızır Aleyhisselam'ı bile kendince kandırmaya çalıştı. Fakat aslında çarpılan, kandırılan kendisiydi. Ya arkadaşlar artık hangi yüzyılda yaşıyoruz? Amcalar, dayılar, yani tamam dini duygularınızı Bunları anlıyorum. Bu kadar safiyane bir şekilde inanıyor olmanız da güzel bir şey ama bu safiyane bir şekilde dini inançlara sahip olmanız sizin başkalarına da çarpılmamanızı da gerektiriyor aynı zamanda. Yani aldatan suçluysa siz de aldanıyor olduğunuz için iki kat daha suçlusunuz. Yani bu devirde neyin kafasısınız da işte birisi ben peygamberim diye geliyor. Birisi ben Hızır Aleyhisselam'ım diye geliyor. Birisi ben Veysel Karani'yim diye geliyor. Habire geliyorlar. Da yani bunlara da artık bu kadar da kanmayın. Biraz siz de uyanık olun. Yani bakın nereden nereye gelmiş dünya. Hala ben Hızır Aleyhisselam'ım diyen adama para kaptırma derdindesiniz. Hala para kaptırıyorsunuz. Acayip bir şey yani. Neyse hadi bakalım bu seferlikte olsun da bir daha olmasın. Dikkat edin. Hayırlı günler diliyorum herkese. Hoşça kalın.